Çavdar Tarlasında Çocukları okuduysanız, şimdiye kadar okuduğunuz romanlardan daha farklı bir roman okuduğunuzun farkına varmışsınızdır. Her şeyden önemlisi de Çavdar Tarlasında Çocuklardan sonra okuduğunuz romanlardan tat almayabilirsiniz. Bunda yalnız değilsiniz çünkü Çavdar Tarlasında Çocuklar çok güçlü bir metin. Güçlü olmasını sağlayan temel sebep ise 16 yaşındaki karakterimiz Holden'in bizi bambaşka dünyalara götürebilmesi. Holden'in peşinde bizler hayatın anlamı, insan ilişkilerindeki güvensizlik, samimiyetsizlik gibi pek çok temel soruna odaklanırız. Bunları gördükçe Salinger'ın da nedenli büyük bir yazar olduğunu daha iyi kavrayabiliriz. Çünkü Salinger hayatı boyunca kıyıda köşede kalmayı seçen bir yazar olarak içsel zenginliğini olabildiğince geliştirdi. Bu geliştirme sonrasında ise bizlere, yani okurlara muazzam eserler bıraktı. Şimdi gelin başta Çavdar Tarlasında Çocuklar olmak üzere ve onun yazarı Salinger'ı sorular üzerinden daha yakından tanıyalım. İlk sorumuz, Salinger'ın en ünlü eseri hangisidir ve neden bu kadar popüler olmuştur? Bu soruya rahatlıkla Çavdar Tarlasında Çocuklar yanıtını verebiliriz. 1951'de ilk kez yayımlandığında Çavdar Tarlasında Çocuklar büyük bir sükse oluşturdu. Çünkü metin şimdiye kadar yayınlanmış romanlardan o kadar farklıydı ki her satırında her okuyan yaşı fark etmeksizin bir şeyler bulabiliyordu. Bugün hala Çavdar Tarlasında Çocukları okuduğumuzda Holden'in anlattıklarından ve dünyaya bakışından kendimize bir şeyler bulabiliyoruz. Ve bu da iyi edebiyatta bizi karşı karşıya getiriyor. Holden'in, yani romanın karakteri 16 yaşındaki Holden'in 2-3 günlük okuldan, atıldığı okuldan eve dönüş hikayesini anlatan bu romanda karakterimizin yaşadığı sorgulamalar hepimizin hayatında her an sorgulayacağı şeyler. Bu kadar yalnızlıkla iç içe ama sevgiyle dolu bir karakteri anlatan Salinger ise bize romanın satır aralarında yaşamın nedenli samimiyetsizlikler ve güvensizlikler üzerine kurulduğunu gösteriyor. Hal böyle olunca biz Holden'in kişiliğinde hayatı tekrar tekrar gözden geçirebiliyoruz. Çünkü Holden'in bize gösterdiği insan ilişkileri o kadar samimiyetsiz, o kadar güvensizlik üzerine inşa edilmiştir ki bizim kendi yaşamımızda kurduğumuz ilişkiler de Holden'in baktığı çerçeveden bakıldığında bize tekinsiz gelebilir. Peki bu durumda ne yapmalı? Yani Holden'in anlatmış olduğu insanların birbirine güvenmediği, Sürekli yalanlar söylediği ya da makam, mevki, ün, şöhret, kibir peşinde koştukları dünyada nasıl yol almalı? Salinger bize bunun yanıtını vermez ama karakteri Holden nezdinde en azından nasıl sorgulamalar yaparak bu türden yalanlara ve samimiyetsizliğe düşmememiz gerektiğini bize gösterir. Belki de metni zaten güçlü kılan en önemli özellik budur. Bir diğer soru, Salinger'ın yazım tarzını ve temalarını nasıl tanımlarsınız? Salinger'ın yazım tarzına şimdiye kadar elimize ulaşmış metinlerinden baktığımızda sadelik ve doğallık olarak açıklamak mümkün. Her karakteri Salinger'ın çok doğal ve çok akıcı şekilde konuşur. Ama bu doğallıkları, bu sadelikleri o kadar derin anlamlar taşır ki biz okur olarak her sayfada, her cümlede durarak üstüne düşünebiliriz. Örneğin Holden insan ilişkilerindeki yapaylığı, samimiyetsizliği sorgularken bunu gözümüze sokmadan ya da kibirli olacak şekilde o kadar ustalıkla yapar ki biz kitabı bitirdiğimizde kendi davranışlarımız başta olmak üzere başka insanların davranışlarını da çok etkili bir şekilde gözden geçiririz. Özellikle Salinger'ın karakterlerinin diyaloglarına baktığımızda hayattaki o sadeliğin muhteşemliğini ve güzelliğini görmüş karakterler olduklarını anlarız. Burada biraz Salinger'ın yaptığı da adeta Zen koanları gibidir. Bu dörtlüklerde Zen Budizminde önemli bir yere sahip olan bu şiir parçaları da görünürde çok sade ve anlaşılır gibidir. Ama o kadar derin anlamlar taşırlar ki normal bir zihinle, yani bizim kalıplara sıkışıp kalmış zihin yapımızla bu dörtlükleri anlamamız mümkün değildir. Mesela iki elin sesini biliriz ya bir elin sesi. Çok anlaşılır, çok sade bir koan olmasına rağmen buradan çıkaracağımız anlamlar için çok kafa yormamız gerekebilir. Dolayısıyla Salinger'ın eserlerinde de karakterlerin tarzına baktığımızda müthiş bir sadelikle karşı karşıya kalıyoruz. Ama bu sadeliğin içinden yaşama dair çıkarmamız gereken o kadar büyük anlamlar ve sorgulamalar yatıyor ki eğer Salinger'ı yeni okuyacaksanız ya da tekrar okuyacaksanız bu sadeliğin arkasında yatan sebepleri sorgulamayı unutmayın derim. Bir diğer soru, Çavdar Tarlasında Çocuklar romanında ana karakter Holden'in kişilik özellikleri nelerdir? Holden'i alaycı, asi, melankolik olarak tanımlayabiliriz. Özellikle 1951'de, yani ilk kez yayımlandığında Amerika'daki bazı okullarda kitabın karakterinin gençleri olumsuz yönlendireceği gerekçesiyle yasaklandığını biliyoruz. Bu yasaklanmanın altında ise Holden'in alışılagelmiş edebiyat karakterlerinden çok farklı özellikleri yattığını söyleyebilirim. Çünkü Holden'e baktığımızda başına buyruk, alışılagelmiş kalıplardan, İnançlardan, tarihsel anlayıştan, başkalarının davranışlarından, günlük yaşamı oluşturan ve bizim bile çoğu zaman farkına varmadan mekanik bir şekilde yaptığımız davranışlardan uzak olduğunu görüyoruz. Böylelikle Holden akışın dışına çıkan ve bize günlük yaşamda çoğunlukla düşünmeden ezbere yaptığımız veya ezbere kabullendiğimiz bütün o eylem ve düşüncelerin aslında bir sorgulayıp düşündüğümüzde ne kadar yanıltıcı ve ne kadar yalan ya da ne kadar aldatıcı olduğunu gösterir. Bu da tabii ki de gençleri, tırnak içinde söylüyorum, olumsuz düşünceye sevk edecek bir karakter olduğu için toplum nezdinde bir tür anti kahraman durumuna getirmiş oluyor. Ama biz Holden'e derinlikli bir şekilde baktığımızda insanlarla iyi ilişkiler kurmaya çalışan, insanların doğru davranmasını isteyen, insanların içsel zenginliklerini kaybetmemesini isteyen bir karakter olduğunu görüyoruz. Mesela romanda şöyle bir sahne vardı. Mealen anlatıyorum. Lanet arabalarından sürekli konuşup dururlar diye bir düşünce geliştiriyordu Holden. Arabalarından bahseden insanları betimlerken. Ben olsam otomobiller yerine atları tercih ederdim. Çünkü en azından atlar canlıdır, insanlara daha yakındır diye bir düşünce geliştirir. Buradan Holden'in ne kadar hayattaki mekanik şeylerden ve mekanizmin, mekanik davranışların yol açtığı yanılgılardan, bütün o kabullenişlerden, hiç sorgulamadan peşine düştüğümüz şeylerden, bir hedef olarak koyduğumuz ama hayatın gerçeklerini anlamak için asla hedef olamayacak şeylerden uzaklaştığını görür. Bu da Holden'i hem asi hem de toplumdan dışlanmış bir karakter olarak görmemize sebep olur. Bir diğer soru, Salinger yazarlık kariyerinin zirvesinde neden topluma ve medyaya olan ilgisini azalttı? Salinger belki de edebiyattaki en ünlü münzevilerden birisidir. 1951'de Çavdar Tarlasında Çocuklar romanı ilk kez yayımlandığında medya kendisine büyük bir ilgi gösteriyor. Özellikle bazı okullarda kitabının yasaklanması, veliler tarafından eleştirilmesi Salinger'a bir tür olumsuz şöhret getiriyor. Ama bunun yanında edebiyat çevrelerinde metnin nedenli güçlü olduğunu, nedenli gelecek nesillerin de severek okuyacağı bir anlatı olduğu söylene geliyor. Salinger buradan iyi ve kötü bir şöhret kazanmış olmasına rağmen bundan çok kısa sürede sıkılmaya başlıyor. Çünkü şöhretin beraberinde getirdiği pek çok olumsuz davranışla karşı karşıya kalıyor. Bunların en başında ise insanların kendisine bir insan olarak davranması değil de ünlü birisi olduğu için yaklaşması geliyor. Ünlülük, yani şöhret sahibi olmak Salinger için yapaylığın zirvesidir diyebilirim. Çünkü yapay davranan insanlar, yani makam mevki için bir insanı önemseyenler, insan yerine koyanlar, değer verenler Salinger'ın gözünde insanlığı anlamamış olan kişilerdir ve bu yapaylıkla asla gerçek ilişkiler, Samimi sohbetler, samimi iletişim kurmak mümkün değildir. Dolayısıyla Salinger 1950'lerden ölümüne kadar olan sürede medyadan ve insanlardan uzak kalarak münzevi bir yaşam tercih ediyor. Münzevi yaşam tercih etmesindeki en önemli sebeplerden birisi de Zen Budizmi ile tanışması. 1950'lerde özellikle Amerika'da Zen Budizmi bir tür yeniden keşfediliyor. Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasının da getirmiş olduğu süper güç olma hali ve insanlarda her şeyin mükemmeli olduğu, her şeyin en güçlüsü olduğu sanısı içsel anlamda insanları gittikçe yalnızlaştırıyor. Zen Budizminin bu yüzden 1950'lerde Amerika'dan yeniden keşfedilmesi, popüler hale getirilmesi bir tesadüf olmasa gerek. Özellikle Erich Fromm gibi yazarlar tarafından da Zen Budizminin koyu bir materyalizme düşmüş toplumda insanın anlam arayışı olarak tekrar öne sürülmesi bazı insanlar nezdinde içsel derinliğin daha farklı anlaşılmasına sebep oluyor. Salinger, Zen Budizminden çok derin anlamlar çıkarıyor. Zen Budizminin sade, doğal ve samimi havası, hayatın anlamının yalan şeylerde değil de daha özde olduğu, mesela para, pul, makam, ün, şöhret gibi şeyler değil de insanın ancak içsel bir durulukla kendisini bu hayatta anlamlı kılabileceğini keşfetmesi Salinger için büyük bir keşif oluyor. Dolayısıyla yalnızlığa çekilmesindeki en büyük sebeplerden birisini de Zen Budizmini keşfetmesi ve Amerika gibi koyu maddeci bir toplumda, kapitalizmin vahşi bir şekilde işlediği toplumda hayatta kalmaya çalışması olarak okuyabiliriz. Bir diğer soru, yazarın İkinci Dünya Savaşı'ndaki deneyimlerinin eserlerine etkisi nasıldır? Salinger 1919'da doğuyor ve gençlik yıllarında, yani 1940'larda İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği için Amerikan ordusunda cepheye gönderiliyor. Kıta Avrupa'sında geçirdiği yıllarda savaşın tüm vahşetine, acımasızlığına ve anlamsızlığına tanık oluyor. Özellikle savaş yıllarında ve 20'li yaşlarındaki deneyimleri daha sonra yazarlığı üzerinde büyük etkilere sebep oluyor. İkinci Dünya Savaşı yıllarında yaşadığı o travmatik olaylar hayatı boyunca kendisini bırakmıyor. Çünkü görmüş olduğu vahşet, insanın insana yapabileceklerinin hayal bile edilemeyecek sınırlara ulaşması Salinger'ı ürkütüyor. Salinger'ın insana olan bakışını değiştiriyor diyebilirim. Çünkü insanın savaş esnasında bu kadar vahşileşebilmesi, onun bütün kazanım olarak adlandırdığı kültür, sanat, medeniyet gibi unsurların da yalandan ibaret olmasına neden oluyor. Bu yüzden insanın korkutucu tarafını, En kötü hallerde nasıl vahşileşebildiğini çok yakından tanık olduğu için eserlerinde de insanlar arasındaki ya da karakterleri arasındaki güvensizlik, iletişim kopukluğu, hayatı umursamazlık, bir tür nihilizm diyebileceğimiz durumu çok sıklıkla görüyoruz. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı hakkında az biraz bilgi sahibi olmanız ya da çok büyük bir yıkım olduğunu bilmeniz, Salinger'ın eserlerini okurken de daha bilinçli bir okur olmanızı sağlayacak. Diğer bir soru, eserlerinde din ve ruhsal arayış temaları nasıl işlenmiştir? Salinger'ın eserlerinde din, geleneksel din anlatısından farklıdır. Her şeyden öte Salinger, dinsel kalıplardan nefret eder ama dinsel kalıpların dışına çıkarak mistisizmin peşinde hayatın anlamını aramaya başlar. Özellikle buradaki mistik düşünce ona Zen Budizminde karşılık gelir. Zen Budizmi aslında bir inanç, bir din sistemi olmayıp hayatı anlamlandırma felsefesi olarak karşımıza çıkıyor. Zen Budizminde gelecek ve geçmiş zaman dilimi yoktur. Aslında bir baktığımızda hayatımızda pek çok acıya sebep olanın geçmiş ya da gelecek zaman kavramı olduğunu anlayabiliriz. Zen Budizmi şimdiye vurgu yapar, şimdiki anın en iyi şekilde yaşanması gerektiğini söyler. Ama bu bir hazcılık değildir. Biraz batıda söylendiği gibi carpe diem yani hayatı yaşa anlatısı değildir. Zen Budizmi kötü bir şeyde yaşansa, iyi bir şeyde yaşansa o an yaşanırken her zaman her şeyin farkında olmayı, yani yüksek farkındalığı savunur. Bir şeyleri yaparken o an kafamız geçmişte ya da gelecekte olmazsa ya da biz başka yerde zihinsel olarak bulunmazsak yapacağımız şeyi en iyi şekilde yaparız ve bu yaptığımız şeylerin bize dönüşü de en iyi şekilde olur. Zen Budizminin temel savı budur. Salinger bununla tanıştıktan sonra hayatında müthiş bir değişim başlıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Hakkında yazılan biyografilerden ve yazarın 1950'lerden sonra münzevi bir yaşam sürmeyi seçmesinden anlayabiliyoruz. Münzevilik yani inzivaya çekilmiş, yalnız olmak, insanlardan uzakta olmak Salinger'ın içsel anlamda kendini daha da geliştirmesine ve özellikle Zen Budizmindeki kavramları eserlerine daha fazla yedirmesine sebep oluyor. Mesela 9 öyküdeki öykülerinden birisinde bir koan alıntısını, epigrafını kullanır. İki elin sesini biliriz. Peki bir elin sesi? İşte Zen çok basit, çok sade gözükmesine rağmen hayata karşı derin anlamları olan bir anlatıdır, bir öğretidir ve Zen Budizmi ile ilgilenenler hayatta aslında ne kadar çok şeyi geçmiş ve gelecek zaman kavramları arasında yitirip mahvettiğimizi görerek bize şu andaki zamanda olmayı öğütlerler. Son sorumuz, Salinger'ı neden okumalıyız?
Salinger'ı okumak için pek çok sebebimiz var. Öncelikli sebebimiz, yani ilk sebebimiz, iyi bir edebiyat okumak istiyorsak Salinger'ı okumalıyız. Salinger'ın anlatımı, Salinger'ın karakterleri, Salinger'ın kurgusu gerçekten muazzamdır. Aynı zamanda Türkçe'ye de Salinger'ın çok iyi bir şekilde aktarıldığını belirtmek gerekiyor. İkinci neden, Salinger'ın karakterlerinin ya da kitaplarının alışılmış edebiyatın dışında bir yere çok rahatlıkla konumlandığı için okumamız gerekiyor. Oradaki klasik anlatının olmayışı ama anlık olanın güzelliği, sade olanın çekici cazibesine bizi götürür ve bize gösterdiği aslında yaşamın her anından keyif alabileceğimiz, samimi ilişkiler kurarak, doğal ilişkiler kurarak hayata karşı yapay hırsların, yapay alışkanlıkların peşinde olmayarak mutlu olacağımızı gösterir. Dolayısıyla Salinger'ı okumak, hayatın her anını sorgulamamıza ve her anından kendimize dersler çıkarmamıza neden olur. Bu yüzden Salinger'ı daha önce hiç okumadıysak mutlaka okumalıyız. Eğer önceden okumuşsak hayatımızın farklı dönemlerinde tekrar tekrar okumalıyız. Görüşmek üzere.